Bana ihanet etti abi. Beni aldattı o.
Gerçeği zamanında öğrenmen çok iyi olmuş. Aksi takdirde hepimiz mahvolurduk. Beni dinle. Hayatına birinin girdiğini tamamen unutacaksın. Deep'le yeni bir hayata başla. Ve başkasını sevdiğini, başkasıyla evlenmek istediğini Deep'e asla söyleme.
Deep her şeyi biliyor.
Keşke sonsuza kadar hep benimle olsaydı. İnan mükemmel bir hayatımız olurdu. Bunu çok güzel olduğun için söylemiyorum. Bunu söylüyorum çünkü senin sahip olduğunuz özellikler var ya. Her erkeğin aradığı özellikler onlar. Kalbinle savaşmak çok zor. Onu ikna etmek. Belki de asla kalbime istediği şeyi alamayacağım.
Keşke buraya gelsen Deep. Seni arayamıyorum bile. Bu insanlar telefonumu almış.
Geleceğine inanıyorum Aarohi. Bunu biliyorum. Kesinlikle geleceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.